Evet sevgili <laughs> kardeşlerim. Bu da Şoti Tafo hesabı. Benim ben herhalde bu hesabı Tafo'ya benim verdiğim hesap bu. Kalede Salinas Malinas var. Biz bir ara bunu adam ettik diye hatırlıyorum. Ondan sonra belli bir yerde kalmıştı bu hesap. Yo. Hangi on altıncı olan hesap mı bu? Ha ha. Bu globalde on altıncı yaptığımız hesap bu. O zamanki kadroyla adam on altıncıydı ya. Bayağı şeydi yani. Bayağı iyiydi. on altıncı hesaptı bu. Hesabı en son bu şekilde mi? Bu hale mi getirmiştik? Başka hali var mıydı? Tam hatırlamıyorum. kırk dört buçuk mu? Muhtemelen bu şekilde getirmişizdir bu hesabı. Bu çöp. Şu çöp. Şundan çok fazla etki alamadık. Bundan çok fazla etki alamadık. Hadi bunlarla orta sahada bir şekilde gitmeye başladık ama onun dışında pek fazla bir etki alamadık. Ama bu takıma çok ihtiyaç var ya. Bu takıma hem Pierre'in hem Kals'ın gelmesi lazım. Ki bu zamana kadar attığımız bütün transferlerde öyle bir yakından geçmedi ya. Yakından geçmedi, anladın mı? Yani <clears throat> şuradan buradan geçse hikaye yakından bile geçmedi attığımız transferlerden. Şimdi muhtemelen bu hesap da çöp olacak. <clears throat> Dördüncü, bir tane dördüncü yıl var. İşte bir tane ticket var. S S R bunları zaten hiç bakmıyorum. Bunlar tamamıyla çöp. Bunlardan akla yatkın hiçbir şey gelmiyor abi. Hiçbir şey gelmiyor. İlk elli step'e attık, bakalım ne olacak. Şöyle bir atalım.
行くぞ翼くん。
Her zaman olduğu gibi ilk step'ten de bir bok gelmiyor abi. İlk step'ten hiçbir şey gelmedi kardeşlerim. Hiçbir şey yok. Olsun. Alıştık artık. Alıştık. Tekli at. Tamam, tekli atalım abi. Tekli atalım. Bak beş tane, e, tabii beş tane tekli atma şansımız var. Atayım abi, tekliden de bir bok gelmiyor ya. Al tekli atalım bir. Tekliden de hiçbir şey gelmiyor abi. Hani tekliden gelse size diyeceğim ben. Hadi tekliden filan da.
俺の全力のサッカーだ。
Tekli tamamıyla çöp beyler. Tamamıyla çöp. Tamamıyla çöp. Tekli hiç. Hiç abi hiç. Bir tane daha tekli atayım. Ondan sonra multiye döneyim tekrar. Şoti diyor besmele çek. Hatim indirsek ne olur lan?
行くぞ翼くん。行くぜ。
Canlı yayında e, Kipçak'a geldi, kuş bile yakmadı diyor. Tekliğe geldi. Vay. Abi şimdi ama multi şansımı kaybetmek istemem ya. Sonuçta buradan bir multi yakalama şansımız var. Değil mi? <laughs> Ağlayacağım şimdi Unga. Unga diye ağlayacağım şimdi ya. Senin de emülatör ikide bir hata veriyorsun ya. Oğlum her şey yine aleyhimize çalışıyor. Her şey aleyhime çalışıyor ya. Ya Müslüman. Yak lan Müslüman. Yak lan. Hadi yavru kuşum. Hadi sevgilim. Hadi canım. Oğlum benim rengimi değiştiriyor bunlar böyle bir şeyler yapınca. üç, iki, bir. Nah. Nefesim kesildi şu an. Kusura bakmayın. Şu an benim nefesim kesildi. Yani o şerefsizi gördükten sonra orada, o terbiyesizi gördükten sonra yapacak hiçbir şeyim kalmadı. Kusura bakmayın. Adam benim nefesimi kesti ya. Böyle bir terbiyesizlik olabilir mi abicim ya? Ya o boku vermese, vermese olmayacak. Yani o o kartı verme ya, ne veriyorsun o kartı abi bize ikide bir ya? Verme abi ya. Verme. Başka bir şey ver abi. Şu adamı verme. O kol senin bir tarafına kaçsın klap ya. Asabım bozuluyor ya. Ya sinir ol, sinirleniyorum ya. Bak şimdi bir tane daha yakacak ama istemiyorum abi. Verme lan.
行くぞ翼くん。
Göt.
おう、美咲くん。
Verme bunu da G G yap.
ツインシュー
Vermiyor zaten. Hani ben belki ters psikoloji yapayım. Verme verme deyip belki verir kafasındayım ama yok abi, herif harbiden vermiyor ya. Harbiden vermiyor oğlum adam. Ana. Abi kupa B J K'nin oldu. Zaten biz ancak B J K kupa alıyoruz. Ona da gol atmadan almışızdır kesin. Abi forvet yok ya bizim takım. Nereden geldik şimdi B J K'de ya? Beşiktaş'a da nereden geldik bilmiyorum abi. Şu an farklı şeylere atıyorum kendime. Farklı şeylere. Hadi.
Ya! Şarkı tuttu.
俺の全力のサッカーだ。
Şarkı tuttu. Hadi.
俺の目標はただ一つ、誰よりも強くなること。
Olur mu? Olur mu? Nuri Alço gider mi buna? Olur mu lan bu bizim takım ama abi yine en iyisi Kaltz be abi. En iyisi Kaltz be abi. Kal.
行くぜ。
Bize bu Schneider değil, Kaltz'la Pierre lazım abi ya. Beyler bize Kaltz'la Pierre lazım ya. Hadi.
来い、ヒューガ君。
Siktir oradan hiçbir şey gelmedi yine ya. Gider gider diyor. Nereye gidecek abi? Ne yapacak yani? Bunu alacağız.
行くぜ。
Takıma bile ponte edemeyeceğiz belki ya. Bari bu geleceğine Pierre gelseydi en azından Fast Level'ını çıkartır, bunu bir şekilde koyardık oraya, anladın mı? Hadi bir böyle hareketli bir şarkı açayım. Hadi geliyor. Ah! Ah! Hadi! Hadi! Coşku veriyorum hadi. Bu kadar coşku verdim lan. Abi resmen oyun oyun diyecek kelime bulamadım ya. Siz bulun da yazın şuraya bir şeyler ya. Ben diyecek bir kelime bulamadım. Siz bulun yazın şuraya ya. Şöyle deniyor, bu oluyor de. Yok abi burası da G G. İki, abi bir tane step kalmış. Hadi bir tane daha atacağız.
E, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel.
け翼。
Club eşittir Pezo diyen Twitch şerefsiz oğlum. Adamın yazdığını engellemiş. Club eşittir Pezo demiş. Adam az bile yazmış abi. Oç moç ana avrat dümdüz gitmeniz lazım buna. Abi bir tane ulan zibilyon tane D B attık lan. Lan bir de hesabı ikisi birden gelmez mi abi? Ulan bir tanesine mi gelmez abi? Belki on tane on beş tane hesap attım ben, yok ettim burada ya. Bir gecede ya iki bin ikiyi iki bin yirmi ikiye girerken bir gecede abi bir sürü hesap çöp oldu gitti abi ya. Böyle bir şey var mı abi? Var. Hadi.
ロベルトとサッカーを。
Hadi.
Para dolu sulam, Shawty wedi Sudan, Trap house benim yuvam, oha.
Hadi. Şimdi gelecek. Hadi hadi Nuri. Orostopan. Ya bana dünyada hiçbir insan şu olayın şans olduğunu bana söyleyemez ya. Şunun bana şans olduğunu, yani Schneider'in iki stepte aynı adama çıkmasını ya da üç artık ne bu. Bana kimse bunun şans olduğunu söyleyemez abi ya. Bu şans değildir, bu pezevenklik de değildir abi. Bu neydir ya? Oğlum bunlar dolandırıcı lan. Vallahi dolandırıcı bu firma ya. Al bunu götüne sok şimdi. Club. Bu hesap da G G. Nereye sok? Al bunu bir tarafına sok Club. Şunun yerine koyabilirim onu. Oynamazsın abi ya. Bonder break yaparsın kanka. Ben o, veri, vereyim sana bu hesabı tekrardan. Al sen bununla Bonder break yap. Olur mu? Şerefsiz ya.